Ramazan denince akla gelen ibadetlerden biri de zekat. Aslında belirli bir zamanı yok. Ancak zekat genellikle bu ayda veriliyor. Peki zekat kimlere farz, kimlere zekat verilir ya da verilmez? Merak edilen soruların cevabı haberimizde.
Zekat imani bir konudur. Toplumun sosyal hayatına düzen veren bir konudur. İnsanın mahlukata karşı bir görevidir.
Ramazan paylaşma ayı. Hem de sevaplar kat kat artıyor. Bu yüzden çoğunluk zekatını kutsal ayda veriyor.
Genelde Müslüman kardeşlerimiz Ramazan ayının feyiz ve bereketinden kaynaklı daha çok Ramazan ayında bunu ayarlama yapıyorsa Ramazan ayında verebilirler. Namaz kılanın psikolojiyle, zekat verenin de sosyolojiyle hiçbir sıkıntısı olmaz. O toplumda böyle bir problem olmaz aslında.
Zekatın sözlük anlamı artma, arıtma, övgü ve bereket.
Zekat verilecek bütün mallarımızın hepsi toplanır. Köşede genel totalde bizim 80.18 gramlık bir mala malik isek, sahip isek onun zekatını veririz.
İslam'ın 5 şartından biri. Ancak kişiye farz olması için bazı kriterler var.
İslam'ın şartlarından biri olan ve malla yapılan ibadetlerden biri olan zekat farzdır. Peki zekat kimlere verilir?
Zekat her şeyden önce verileceği yerler Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresinin 60. ayetinde belirlenmiştir. Fakirlere, miskinlere, yoksullara verilmesi özellikle bilinmesi gereken en önemli başlıklarımızdır.
Malla yapılan bu ibadetin belirli bir zamanı yok. Zekat ihtiyaç sahiplerine veriliyor. Ancak onun da kriterleri var.
Bir kimsenin dinen zekat verebilmesi için zengin olması gerekir. Zenginliğin ölçüsü ise ihtiyaçlarından sonra köşede 80.18 gram 24 ayar altın değerinde bir meblağ, bir mala sahipse bu kimse zengin sayılır. Malının 40'ta birinden zekat olarak fakirlere, yoksullara vermek mecburiyetindedir.